Herkese merhaba. Tech On Air kanalımızdaki Zehra ile yaptığımız ikili sohbetlerde yeniden karşınızdayız. E, biliyorsunuz bu sohbetlerde son teknolojik gelişmeleri konuşuyoruz. E, ve bugün de neler oluyor? E, özellikle bu büyük teknoloji şirketlerinin, e, dönüşümünde neler oluyor ona bakacağız. Evet Zehra, hoş bulduk ikimiz de.
Hoş bulduk Çiçekçim. Yani önemli bir konumuz var bugün seninle. Hakikaten e, hepimizi ilgilendiriyor, geleceği ilgilendiriyor ve e, dünyanın aslında bir kez daha çok büyük bir ekonomik, e, politik, stratejik sıkıntıya girmemesi açısından geçmiş tecrübeleri konuşarak bugünü e, değerlendirmenin önemini içeriyor. Güzel bir sohbet olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bu ara, e, çok fazla teknoloji şirketlerinin, yani bu yapay zeka ile ilgilenen teknoloji şirketlerinden OpenAI başı çekiyor. Çok fazla altyapı için para topladılar ve para topluyorlar. Pek çok işbirliği yapıyorlar ve bu da böyle, yani bu kadar fazla trilyonlarca dolar aktarılıyor ama bu kadar fazla kazanılacak mı? Biraz aslında bugün buna bakacağız. Ee, biraz bunu işte dot com, yani bu internetin doğduğu zamandaki balona benzetenler de var. Yapay zekanın bir balona girdiğini söyleyenler de var. Şimdi baktığımız zaman, e, OpenAI'ın bir buçuk trilyon dolara yakın bir altyapıya para harcayacağı, e, söyleniyor ve bunun içinde de farklı şirketler de var. İşte A M D ile, e, ve farklı şirketlerle de ortaklıklar yapacaklar. Şimdi sen ne düşünüyorsun bütün bunlar için?
Şimdi aslında seninle daha önce de konuştuk, bizi izleyenlere de bilgi olsun diye işte Nvidia'nın, A M D'nin, Intel'in, OpenAI'nin, SoftBank'in birleşmeleri ciddi bir hikaye başlattılar aslında orada. Ama bir taraftan da hatırlarsın iki binli yıllarda internet ilk geldiğinde internetle ilgili işlerin kurulduğu dönemler çok ilgi gördü ve o dönemde de muazzam bir yatırım furyası başladı. Şirketler deli yatırımlar aldılar, ölçeklenmemiş paralar yatırıldı ve birçoğu da aslında vaatlerini yerine getiremediği için finansal sıkıntılar oluştu ve şirketler e, maalesef e, yatırımı geriye vermedikleri anda da piyasa dengeleri bozuldu ve bu da bütün iş kollarına yansıdı. Çok ciddi problemler, işsizlikler, e, ekonomik kayıplar, e, ülkelerin bu konuda çok büyük yaşadığı sıkıntılar oldu. Hepimiz geçtik o dönemden. Çok iş kaybı oldu. Şimdi yapay zekanın geldiği bugün şu konuşuluyor, duyuyoruz kulislerde. Yapay zekanın bu hızlı bir şekilde, dönüştürücü şekilde patlıyor olması da bir balonu mu doğuracak? Yani acaba bir yapay zeka balonu mu şişiriliyor?
Ve bu, e, bütün piyasalardan parayı toplayıp sonra yine aynı türde iki binli yıllarda yaşadığımız sıkıntıları mı bize gösterecek gibi kaygılar var. Aslında burada işte büyük analistler, mesela J P Morgan'ın analistleri önümüzdeki beş yılda beş trilyon doların sadece ver-, veri merkezine, A I çiplerine, enerji altyapısına harcanacağını öngörüyorlar. Böyle analizler yapıyorlar. Nvidia A I çip talebi sayesinde beş trilyon dolar piyasa değerine ulaşan şu an ilk şirket dünyada ve tarihte de özellikle Apple ve Microsoft'u da geride bırakan ilk şirket. Bu çok önemli çünkü onların ne kadar kapsama alanı, ne kadar büyüklükleri olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki burada özellikle SoftBank bu büyük birleşmede hatırlarsan Nvidia ile A M D ile falan birdenbire Nvidia hissesini satarak OpenAI'ye yüklenmesi de tekrar yine bir tartışma konusunu yarattı. Ee, mesela burada ben senin görüşünü de merak ediyorum. SoftBank nasıl bir, e, düşünceyle Nvidia gibi bu kadar yükselen beş trilyon dolarlara gelen bir şirket hissesini satıp OpenAI'ye yükleniyor?
Yani sözde SoftBank'in söylediğine göre Nvidia'dan yeterince kazanmış, e, ona yatırım yaparak. Şimdi artık işte, e, yapay zekanın son kullanıcıyla buluştuğu, e, şirket ve kurumlarla buluştuğu uygulamalarına yapmak istediği için OpenAI'ya, e, yatırım yapacağını söylüyor ve Nvidia'dan hisseleri, e, aldığını söylüyor ama ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz daha Elon Musk bu, e, SoftBank, işte Oracle ve, e, OpenAI beraber Stargate projesi adı altında veri merkezleri kuracaklarını açıkladılar. O zaman Elon Musk dedi ki, e, SoftBank'in, e, hani beş yüz milyar dolarlık bir proje bu, beş sene boyunca yatırım yapacaklar. SoftBank'in böyle bir parası yok dedi Elon Musk. Yani yapamaz dedi SoftBank. Va-, vaat ettiği paraları veremez dedi. Ben biraz o yüzden, e, Nvidia'dan hisseleri aldığını ve işte şimdi OpenAI
Ha. Kaynak yarattı diyorsun ekstra. Yani tabii ki dotcom balonunda belli bir, e, sermaye döndü ama şu an dönen sermaye rakamları çok büyük. Yine J P Morgan'ın başka bir analizi var. O diyor ki, bu çok ilginç bir analiz. Bu yatırımların diyor yüzde on getiri sağlayabilmesi için yapay zeka endüstrisinin her yıl yaklaşık altı yüz elli milyar dolar ek gelir yaratması gerekiyor. Bu da kişi başı ücretlere döndürdüklerinde işte her, e, iPhone kullanıcısının ekstra her ay otuz dört dolar ödemesi veya her Netflix izleyicisinin, e, yılda yüz seksen dolar ekstra ödemesine denk geliyor. Yani baktığında piyasadan toplanması zor ek gelir ihtiyaçları söz konusu görünüyor Çiçek. Burada borç ve finansman tarafında aslında gelecek yıl üç yüz milyar dolarlık bir tahvil ihracı olacağından da bahsediyor J P Morgan ve bu, e, yatırım yapılabilir notta tüm şirket tahvillerinin neredeyse beşte biri diyor. Yani tahvil ihracatından bahsediyor ve, e, bu yapay zeka altyapısının da teknoloji şirketlerinin hikayesi olmadığını Küresel borç piyasalarının da bir gündemi olduğunu söylüyor. Yani etkisi sadece bu şirketlere değil, küresel borç piyasalarına da çok yüksek etki yapar diyor. Yani transatlantik ya da çok büyük bir yapıyı düşünelim. Öyle bir dalga çıkaracak ki o dalga bizim bildiğimiz dalgalardan olmayacak. Bunun da altından kalkmak çok zor olur diye öngörüyor. Burada da Nvidia'nın, A M D ve Intel'in birlikte yaptıkları çalışmada da beş trilyon dolarlık pastanın ilk katmanını bunlar oluşturuyorlar. Doğrudan çipler. Yani burada hakikaten çok ilginç bir süreç bizi bekliyor gibi görüyorum. Peki sence bu, yani bu çip olayı o kadar ihtiyaç ki bir hype mı? Yani nasıl değerlendiriyorsun? Yani bu kadar büyük paralar dönüyor üç beş şirketin nezdinde ve bütün dünyanın ekonomisini etkileyebilecek işler yapılıyor. Hype mı bu Çiçek?
Yani şimdi mesela dotcom balonuyla bir kıyaslayayım istiyorum. Ondan sonra da dediğin gibi bu hype mı değil mi onu düşünelim. Şimdi dotcom balonu deniyor ama aslında bir balon değil. Çünkü bu, e, internetle iş yapma, işte doksan beş iki binler arası internetten para kazanan ya da internet işiyle büyüyen, e, çok fazla şirket oldu. İşte Google öyle, Microsoft öyle, Wikipedia öyle, e, pek çok farklı şirket var. Şimdi yepyeni bir ekonomik alan açıldı aslında bu dot-com zamanıyla beraber, nokta com zamanı diyelim. Pek çok farklı alanda da işlerin olmasına sebep oldu. İşte yazılımcılardan tutun da fiber optik kabloların yapımına, onların üretimine, işte onların inşasına kadar, veri merkezi kurulumlarına kadar, siberle ilgili, siber güvenlikle ilgili çalışmalara kadar aslında pek çok farklı alanda pek çok farklı iş yarattı. Evet, çok fazla şirket kuruldu ve pek çoğu da iş yapamamıştır. Bu zaten genelde hep böyle değil midir? Yani bir hype olur, bir fırsat olur, bir fo-, fırsat doğar ve o fırsattan herkes istifade etmeye çalışır ama birkaç tanesi parlar. Bu da öyle. Ben bir balon olduğunu düşünmüyorum. Yani nokta com zamanını hala yaşıyoruz. Zaten dijitalde yaşıyoruz. Hepimiz dijitalde işler yapıyoruz. Uzun vadede hala oradan işler yapıyoruz. Dolayısıyla balona benzetmek bence doğru değil aslında. Ama yapay zeka da böyle bir, e, hype oluşturdu ve böyle bir heyecan oluşturup, e, bir, e, fırsat kapısı açtı mı? Kesinlikle ve herkes şimdi bu çok büyük bir pasta. Hatta bu pastanın ne kadar büyük olduğunu bile tahmin edemiyoruz ama herkes biliyor ki bir sonraki artık dönüşüm, bir sonraki alan, herkesin iş yapacağı alan artık burası ve buradan yeni işler doğacak.
Evet.
İşte ve pek çok işimizi bu işte agentlara, yapay zekalara devredeceğiz. Tabii ki işte yeni işler de, e, olacak. Bununla beraber, e, burada da tabii ki çok fazla bu işi yapan, yapmak isteyen pek çok şirket olduğu gibi birkaç tanesi sıyrılacak. Birkaçı en iyileri ya da bundan para kazananlar olacak. Yani bu anlamda nokta com zamanına Benzetiyorum. Evet ama, eee, bununla beraber bence her dönem katlanarak daha kıymetli, daha önemli, daha verimli ve daha büyük ölçekli, eee, işler yaptığımız dijitalde alanlar hâline geliyor. Nvidia hype mı diyecek olursan, yani bu çipler, bu G P U'lar, yani şöyle bence hype değil. Fakat her teknoloji nasıl ki ilk başlarda verimli olmuyor ve çok pahalı oluyor, gittikçe ucuzlayacak. Yani çünkü, eee, bir çip ilk çıktığında otuz beş kırk, otuz beş elli bin dolar civarındaydı bu G P U'lar. Şimdi gittikçe, eee, düşmeye başladı fiyatları ama hâlâ yüksek. E, bunların hani telefondaki, eee, çipler kadar, onlar şu anda maliyetleri bir doların altına indi diye hatırlıyorum bu transistörlerin olduğu çiplerin.
Tabii, tabii, tabii ama yıllar yıllar yani çok uzun zaman geçti.
Eee Evet. Ben o yılların yine de daha kısa zamanda ama ucuzlayarak daha verimli hâle bu çiplerin geleceğini, eee, düşünüyorum. Geçenlerde bir şey gördüm. Biri çizmiş, kim olduğunu bilmiyorum ama çok anlamlı geldi. Bir karikatür gördüm. Orada bir adam evinden çıkıyor. Küçük bir evi var. Yanında da kilometrelerce uzayan ve bitmeyen veri merkezi. Böyle bir yere doğru gidiyoruz yani çünkü veri merkezleri çok büyük alanlar, çok büyük yerler ve içinde, eee, çok büyük enerji harcıyorlar. Bunların ben kesinlikle daha verimli, daha küçük, daha kompakt, eee, daha işte dikey, uzayda belki şimdi onlar konuşuluyor. Uzaydaki, eee, veri merkezleri kurup oradan uzaydan, eee, transfer etmeyi, bu dataları, data merkezlerini orada muhafaza etmeyi gibi daha verimli alanların yapılacağını düşünüyorum. Bilmem sen ne dersin bu konuyla ilgili?
Ben sana çok katılıyorum. Yani söylediklerinin hepsi bana çok gerçekçi geldi. Ee, bir de bir taraftan da tabii Nvidia'nın yarattığı şey sadece bir çip üretimi değil, çok ciddi bir aslında ortak tasarlanmış sistem servisi yapıyor. Baktığın zaman işte daha yüksek performanslı G B iki yüz gibi ona yaklaşık ciddi bir sistem altyapısı, sonra iki x band genişliği gibi çok büyük bir band genişliği performansı, büyük dil modelleri, çoklu dil modelleri için optimize bellek hiyerarşisi ve yine CUDA ekosistemi dediğimiz networking, yazılım kütüphanesi ve bulut devleriyle ortak kurmuş olduğu ortak tasarlanmış bir sistem modeli var. Yani baktığında bir ekosistem sunuyor Nvidia. Sadece bir çip üretmediği için bu da onun pazarda gittikçe daha güçlü, daha vazgeçilmez olmasını sağlıyor.
Doğru.
Şuradan pay biçelim. Microsoft verdiği servislerle özellikle kurumsalda, enterprise'da pek çok şirketin kalbinde şu anda. Yani kolay kolay vazgeçmesi zor bir yayılım gösterdi. Nvidia'da yine benzer şekilde özellikle Web üç çağının içerisinde yapay zekanın vazgeçilmez olduğunu bildiğimiz koşulda bence çok güçlü kalacak ve, e, ilklerden olduğu için de yerleşim olarak, yatırım olarak en, e, hızlı ilerleyenlerden olacak diye düşünüyorum. Ama bir taraftan da hep içimde şu var.
Şimdi yapay zeka şirketleri kuruluyor, irili ufaklı birçok servis ürün çıkarıyorlar, yatırım alıyorlar, ciddi yatırımlar alıyorlar. Çünkü çıkardıkları şey o an yeni. Ama bir sene geçmeden ondan daha iyisi, farklısı, muadili, daha e, üstün olanı çıkıyor ve bu sefer yatırım çöp oluyor. Çünkü o yeni çıkana help gidiyor bu sefer. Senin şirket satış değerin ortadan kalkıyor. Böylece e, işte o borç finansmanı dediğimiz özellikle yatırım fonlarının fon değerlendirme süreçlerinde ortaya çıkacak e, az karlılık ya da karlılığını maksimize edememe ya da stabil edememe hali fonları da çok yıpratacak diye düşünüyorum. Yani teknoloji yatırımlarında da ciddi sorun olacak fon şirketleri açısından diye öngörüyorum. Ne dersin Çiçek?
Evet, haklısın. Yani o fon şirketleri yaptığı yatırımlardan bir tanesi bir OpenAI, bir Nvidia olursa o bütün diğer olmayan, batan, e, şirketlere yaptığı yatırımları çıkartacaktır ve şu andaki işte çarpanlardan çok daha fazla, e, çarpanlardan bahsediyoruz. O anlamda da tabii işte herhalde çok fazla hani bir sepette farklı farklı yumurtalara koymaya çalışıyorlar hepsi ki bari bir tanesi tutsun hepsini çıkartalım gibi diye düşünüyorum ama Nvidia
Genelde zaten fon mantığı o ama şöyle bir hani şey geliyor bana, böyle bir görüntü geliyor. Avla avcı. Sürekli avlanmak zorundalar. Yani eskiden avlanırlardı, karınlarını doyururlardı, ilerlerlerdi. Şimdi e, ormanda sürekli koşup avlanmaları gerekecek. Çünkü o kadar hızlı gidiyor ki o taraf. Yani neyin o en yükseği yakalayacağı sorusu aslında çok kolay bir soru değil gibi geliyor bana.
Doğru. Yani şöyle, Nvidia mesela G P U ürettiği gibi dediğin gibi ekos-, bir ekosisteme sahip. Yani bir işte Android ya da iOS gibi bir işletim sistemi, e, gibi bir sistemi var ve onun üzerinde, e, aldığımız işte o G P U'ları, hatta işte dijital küçük böyle süper bilgisayarlar da çıkardı. Onları kendi sisteminde, kendi işletim sisteminde kullanarak işte, e, dijital ikizlerle ilgili işler yapabiliyoruz, yapay zeka üzerine işler yapabiliyoruz. Dolayısıyla işte Adobe gibi öyle bir aslında sistem kuruyor. Ama bir yandan da ş-, e, şunu görüyoruz. İki tane şey var burada şimdi aklıma gelen. Bir tanesi çok fazla işbirliği görüyoruz. Bu güzel bir şey. Yani işte Microsoft'la OpenAI, işte Anthropic'le Amazon ve Google gibi, e, işbirlikleri var. E, hiçbiri böyle, e, tekel olarak ilerlemiyor. Bir de işte Google'da mesela kendi G P U'sunu üretmeye başladı. Dolayısıyla hepsi aslında kendi çiplerinden tutalım da ekosisteme kadar aslında bütün o işte veri merkezleri, cloud veri merkezleri hepsini üretiyorlar, oluşturuyorlar. Bu anlamda da tabii hepsini kullanamayacağız.
tüketiciler ve kurumlar olarak. E, bir ya da iki tanesini seçmek gerekecek. Dolayısıyla bu yarışın aslında çok çok başındayız demek istiyorum.
Bir şey soracağım sana şimdi. Bir şey dikkatini çekiyor mu? Benim mesela geçen gün çok dikkatimi çekti. Yarışın başındayız dedin ya, oradan girdim. Operatörler bugüne kadar hep özerk ve kendi datalarını korur şekilde ilerlerlerdi. Google'da hiç operatörlere yanaşmazdı. Çünkü kendine göre çok güçlü arama motoru ve inanılmaz bir verisi vardı. Geçtiğimiz günlerde Turkcell ve Google bir işbirliği yaptı.
Aynısı aklıma geldi.
Yani bana göre çok zor verilmiş bir karar. Yani bir operatörün bir arama motoruyla işbirliği bu şekilde yapıyor olması stratejik. Burada artık olay, e, değişti, oyun değişti. Bunun hepsi farkında ve operatörün o profile edilebilecek, e, ayrışmış datasına artık o arama motorunun ihtiyacı oldu. Yapay zekasını geliştirmek için. Dolayısıyla operatör de Google'la yaptığı işbirliğiyle kendi verdiği hizmetleri taşıyıcılığını yapay zeka altyapısıyla daha üst noktaya taşıyıp rekabet avantajı kazanabilmek için ve beş G'nin getirdiği gücü, e, lisans bedelini, yaptığı yatırımları çıkarabilmek için yani çok stratejik hamleler var burada. Onu, e, nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, çok aynısı geldi aklıma. Şimdi, hani, marka söylemeyelim diye s eee, aklımdan geçirdim söylesek mi söylemesek mi diye ama yaptın.
Public bu, public bir şey olduğu için yani anons edildi, e, bir birliktelik anons edildiği için ben rahatlıkla söyledim.
Önem Tabii. Doğru, bir milyar dolarlık bir Google Cloud veri merkezine yatırım yapılıyor ve bir yandan da şu da benim dikkatimi çekiyor. Bu mobil haberleşme şirketleri de birer aslında teknoloji şirketine dönüşmeye başladılar. Yani şirketlere verdikleri servisleri, eee, daha çok önemsiyorlar ve hepsi birer teknoloji, eee, bir, bir an, bir yerinden bütün farklı farklı çünkü organları ve alanları var bu işte şu anda yapay zeka altyapısını oluşturan.
Evet.
Onun bir ucundan tutunarak ve diğerleriyle de diğer taraflarını da işbirlikleri yaparak teknoloji, e, şirketi anlamında kendilerini, e, daha da güçlendirmeye çalıştıklarını görüyorum. Bu güzel bir şey ama bu bir başlangıç. Böyle devam eder mi yoksa yine tekelleşirler mi sonra onu göreceğiz. Yani bu tam böyle bilgisayarın siyah beyaz olup daha M S DOS'ların olduğu böyle terminal zamanı gibi bir zamandayız aslında. E, çok işimize yarıyor bu zamanda, o zamanda olmasına rağmen bence ya da bir evrimin çok başındayız. Yani bir mikroorganizma kadar küçük aslında bence şu anda yapay zeka. Daha işte şu an görüyor, e, konuşuyor ama işte çevreyi algılamak, iş yapmak falan bunlar şimdi eklenmeye başlayacak. Dolayısıyla heyecanlı ve hani bağlayacak olursak da dot com, e, zamanına benziyor mu? Tabii ki benzerlikleri var. Hayat tekerrürlerden ibarettir derler ama katlanarak, ölçeklenerek ve tabii ki kendine göre farklılıklar taşıyor diye düşünüyorum. Sen ne demek istersin son olarak?
Ben sana katılıyorum, e, kesinlikle. Ek olarak şunu söylemek istiyorum.
Dotcom dönemi dijitalin de daha henüz yeni başladığı dönem olduğu için, yani biz şu anda hepimiz çok dijitaliz, yüzde yüz dijitaliz. Artık bir aşamadan geçtik. Yani dotcom döneminin erişimiyle bugünün erişimi aynı değil. Ben o dönemi bu dönemin pre dönemi olarak görüyorum. Yani çok ön bir hazırlık dönemi olarak görüyorum. Çok e, tecrübe veren ve çok e, farklı bir bakış açısıyla değerlenebilecek bir dönem olarak görüyorum. Ama şimdi içinde bulunduğumuz bu an dönemini, yani e, üçüncü jenerasyon ve üçün getirdiği o artık dijitalleşmekten bahsetmiyoruz. Hepimiz mobilize olmuş vaziyetteyiz ve hayatımıza dördüncü bir form olan yapay zekanın katıldığı bir dönemdeyiz. Bu dönemin geri dönüşü yok. Yani bu dönem artık bazda tamamen bu gerçekliğin olduğu bir dönem olduğu için ben bu dönemin asla sonlanmayacağını, giderek güçleneceğini, burada ilk girenlerin, ilk yatırım yapanların, nasıl ki kriptoda işte Bitcoin alanlar bugün milyarder, e, trilyarder oldular. Bu döneminde ilk girişimlerinin çok yüksek ivmede bir getiri sağlayabileceğini ve öğretici olabileceğini, ama bir taraftan da piyasaların bu hızı kompanse edebilecek güce gelmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü piyasalar hala daha konvansiyonel bakış açılarıyla belki bir tık daha arkadan ya da ağır giderek bir takım kaygılar ve risk taraflarında bir takım tutukluklarla bu dönemin hakkını verebilip veremeyecekleri konusu kafamda bir soru işareti olarak kalıyor. Bunun da nedeni insan faktörü. Yani hala bu çağın insanı sayıca artmadığı için, çoğalmadığı için problemimiz var. Bir tek bence bu dönemin en etkili kişisi senin kucağındaki o bizimle beraber bu kadar konuyu dinleyip değerlendiren fıstık.
Ya, inanılmaz.
Evet, bir, şu, şu anda en güvendiğim o. Çünkü o kadar besleniyor ki. Bizde de Ali var, kaplumbağa. Onu kucağıma alamıyorum ama bir sonraki yayında şöyle bir göstereyim onu da.
<chuckles> Göster.
Hakikaten e, ben insan faktörünün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Girişim ve girişimcilerin kafa dönüşleri, bu çağı iyice idrak etmeleri, özellikle dinamolara yatırım yapmaları. Bugün işte dinamoları seninle konuştuk. Nvidia'nın yaptığı, SoftBank'in yaptığı. Mesela OpenAI, Nvidia'nın dışındaki tedarikçilere de kapı açıyor şu anda. Özellikle A M D ile bir anlaşma yaptı mesela. Burada Nvidia dışında da ben tedarikçi almalıyım tedirginliğini yaşıyor. Yani tekelciliğe fırsat vermemek lazım ve burada ben şeyi de söyleyeyim, sen de eminim aynı fikirdesin.
Kesinlikle.
Türkiye'nin bu konuda çok ciddi hamle yapması lazım. Yani bu şu anda işte globalde bahsettiğimiz o Nvidia'lar, SoftBank'ler, OpenAI'lar falan, onların kurduğu ekosistem gibi Türkiye'de de bu ekosistemi taşıyabilecek, götürebilecek işlerin hızlandırılması lazım. Nasıl savunma sanayinde atak yaptık, bir anda ona odaklandık. Şimdi ana odağımızın da bu olması lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle her dediğine katılıyorum. Ayrıca kucağımdaki bu tatlış da varken odaklanıp da çok güzel anlattığın için, eee, teşekkür ediyorum.
Ay, çok tatlı ama bakıyor oradan.
Eee Tatlı tatlı çıldırtıyor. Şöyle, eee, he son olarak aslında şunu söyleyecektim. Evet, Türkiye'nin atak yapması do- çok doğru söylüyorsun ve ben benim hep hayalim tabii ki veri merkezleri oluşturmak, yapmak dünya ölçeğinde çok çok önemli. Bir de onların böyle yan sanayi ürünlerini, eee, çok çok iyi teknik anlamda, mühendislik anlamda yapabileceğimizi düşünüyorum. Bence o da düşünüyor diyorum ve noktalayalım istersen.
Ay, çok gü- ama çok güzel. Şimdi böyle gösteriyorsun, mıncıklayamıyoruz. Çok içim kaldı.
<chuckles> Yerinize mıncıklarım ben.
Pek güzel bir sohbet oldu Çiçek. Bir yığın soru işareti bıraktığımızı düşünüyorum. Bunları çok konuşmalıyız, çok düşünmeliyiz. Özellikle bizi dinleyen girişim adayları varsa, girişimciler varsa onların bu konuları çok iyi bilmesi gerekiyor. Nereye adım atacaklar? Kaybedecek vakit yok. Hız çağındayız. Hız çok önemli. E, hızlı olan kazanıyor ve e, hakikaten e, Türkiye olarak da potansiyelimiz yüksek. Sana katılıyorum.
Kesinlikle girişimler için de sen benden daha fazla tanışıyorsundur ama tanıştıklarım oluyor. Kesinlikle ben de o anlamda kolaya kaçmamak gerektiğini ve, eee, şu anda olanları takip edip onların üzerine ne katabilirim? Biraz daha geleceği görerek üretimler yapılması gerektiğini ayrıca düşünüyorum. Yani işte A P I kullanarak bir site yapmaktansa gibi biraz daha geleceğe yönelik işler yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Harika. Aynı fikirdeyim.
Evet, bir sonraki o zaman yayınımızda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Eğer sorularınız varsa da mutlaka yorumlara yazın diyoruz. Abone olmayı unutmayın, hype'lamayı unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.